Hu hu ha ha.
Ha ha ha.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe.
Gerçekten pijamalarımızla <laughs> gelmiş gibi.
Pijamayla bir bölüm yapalım mı Öykü? İster misin?
Sahur.
Olur. Tamam mı?
Ya kızım bir önce ne olduğunu söylesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Al döktün ayrı.
Bir tane bakalım. Guys, başlayabilir miyim Öykü Hanım?
Yok zaten
Başla.
Bu bet sesimi duyan herkes. Toksik ilişkilere hoş geldiniz. Ben Aslı.
Ben Öykü.
ben Onat.
Ben de Özgür.
<laughs> Ya bunlar kendi isimlerini söylemeye başladı. Ben çok sinirleniyorum.
Şu kalktı. Haddinizi bilin.
Ne yapıyoruz Aslı? Niye çekirdek yiyorsun aşkım? Bunu bir açıklasan da öyle başlasan yemeğe.
Hayatım bu bir terapi session'ıdır.
Hı.
Biz burada, burasının adı serbest vuruştur <laughs> falan diyorum.
Serbest vuruş mu dedi?
Biz burada, Allah. Biz burada kafamda.
Öykü her şeyi seksi yoramazsın.
Onat Bey sürekli benim lafımı kesiyorsunuz. Vallahi şimdi yerlere çalacağım. Burada kafamıza göre takılacağız. Papağan gibi çekirdek çitleyeceğiz. Bana burada kimse karışmasın. Bu konsepte bana kimse karışmasın.
Bir önceki konsepte bize kim karışıyordu? Kimse. <laughs> Orada da ne bok yersek yiyorduk yani.
O zaman hayırlı olsun be.
Hayırlı olsun inşallah.
Bizden dediniz ki işte farklı şeyler yapın.
Cümlemize.
Ondan sonra ikinci video gelsin daha çok bunu dediniz. O yüzden biz dedik ki iki tane kocaman 40 dakikalık bölüm çekmek yerine bari ikinciyi kısa çekelim de <laughs> insan gibi hayatımızı yaşayabilelim dedik.
Çünkü bizim de bir hayatımız var amık.
Aslı yanında Terminator gibi yiyor, farkında mısın? Daha dedikoduya da geçmedik.
Evet abi zaten sen konu çıt çıtı daha ön planda şu an. <laughs> Çıt çıtı dinliyorum ben.
Geriye mi yaslanayım? Geriye yaslanayım, ağzıma filtre takayım.
Neyse, o yüzden burada her şeyi deneyeceğiz. Her salı farklı bir konsepte önünüze çıkacağız. Ne sevilene kadar ne tutana kadar.
Yazın yazın. Şunu yapın, bunu yapın, şunu konuşun.
Hatta bir abone ya.
Heh.
Evet. Artık ikinci, o sefer ben yapacağım.
Yapacağım.
Artık ikinci videoyu da çekip abone sayımız artmazsa kanalı kapatıp <laughs> geri aldım, geri aldım, geri aldım.
Allah.
Ama gerçekten çok sinirleneceğim. Özellikle şey komentleri kalbimizi çok kırıyor. Sizi seviyoruz ama kendimize saklıyoruz.
Hayatım niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Biz sonra size eve geliriz.
<laughs>
Özel şey yaparız. Biz gelince haberi geliyor biliyorsun.
Zaten biz BFF'iz, chatlerde takılıyoruz falan filan.
<laughs>
O yüzden böyle bir şeye başladık. Lütfen abone olun. Lütfen bir şeye değsin.
Like atın, comment yazın. Çok görev verdik ama.
Yine aşırı sinirliyiz. <laughs> Aşırı sinirliyiz.
Evet. <laughs> Karışacağım.
Boku çıktı. Özür dileriz.
Yine aşırı sinirliyiz.
Burada hizmet sunması gereken biziz anasını satayım.
Evet.
Millet şey oldu, kuyruğa girdi. Burada görevli not alıyor.
<laughs>
Herkes not kağıtlarını çıkardı şu an.
İlk video olarak dedikodu gündem konuşmaya karar verdik ama her salı bizden sakın böyle bir şey beklemeyin. Asla gündemi bu kadar takip edemeyiz. Mesela bir tane benim en heyecanlandığım spoiler'ı vereyim. Bir makyaj challenge yapılabilir hem de arkadaki iki tane zevksiz tipsiz insanla.
Oh my god.
<gasps> Ve siz en iyisini oylayıp kaybedenler de korkunç bir ceza almalı gibi bir konsept planlıyoruz.
Peki biz mi sizde makyaj?
Sus, oraları daha sonra gireceğiz. Ama şimdilik gündem konuşuyoruz. Bu hafta neler oldu? Bu hafta kraliçe öldü, geberdi. <laughs> Bir de Hadise'nin evliliği de geberdi. Buradan Hadise'yi çok seviyoruz.
Oo.
Başkalarına küfredeceğim şimdi.
Ama bütün başlıkları ilk <laughs> saniyeden veriyorum.
Öyle oluyor magazinde.
Öyle mi?
Ten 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 ten. Bu hafta neler konuşuyoruz?
Az sonra, az sonra kısmı bu.
Aynen. Şimdi reklamların girmesi gerekiyor. Gir bir tane tadım reklamı. <laughs> Konuşsana.
Ben bunu şey gibi düşünmüştüm ya, siz bir şey konuşuyorsunuz ben izliyorum falan. Ben öyle hayal etmiştim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ne zaferinden bahsediyorsun sen? Savaşla aşkı karıştırmışsın karşım. İki lafım var sana.
Küçük bir yol. <laughs> Dur abi, Royal Family'den mi bahsediyoruz yoksa?
Dur dur şimdi ben harımı bir atayım. Ondan sonra teyzeye geçeriz, neneme geçeriz, vefat <laughs> nenemin cenazesine geçeriz sonra, mevlüdüne.
Hadise'den başlıyoruz, onu anladım.
Kardeşim kadınları kısıtlamaya devam ettikçe bu kadınlar daha beter sizin üstünüze geliyorlar. Hala kafanız çalışmıyor sizin ya.
True.
Artık şu kısıtlamaları, baskın olmaya çalışmaları falan ne zaman bırakacaksınız hayatım? Prenses gibiydik biz baba evinde ya.
Hı.
Kendinize gelin.
True.
Kendinize gelin. Ağzımı bozmamak için o kadar kendimize... Beni birazcık tanıyan, toksik izleyen o kadar iyi biliyor ki şu an benim ne demek istediğimi. Çekirdeğe veriyorum. Hani sigarayı yeni bırakmış insan sinirindeyim şu an. Çekirdeğe veriyorum kendimi yani. Yoksa cümle alemi yan burada yani.
Aşk kaç beden giyer?
Bilmem kaç defa sever. Orada ona da var mı yer?
Aşk çıplaktır beyler, beden giymez.
Okay. Artı 18 bir ilk yorumumuzu aldık Onat Bey'den.
Ne zaman gelecek diyordum. O taraftan böyle bir...
Kardeşimin söylediği her cümlenin altına imzamı atıyorum sağlı sollu.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Yemin ederim sanatın kadının düşmanı. Yemin ederim hepimizin düşmanı. Öyle bir dünyada yaşıyoruz artık. Ayrıca attığın tweetleri de okuduk. Rezalet tweetler onlar. Ne öyle bütün asabım şeyim her şeyim bozuldu ya.
Biri yerine utanmanın nirvanasını yaşadık.
Ay birileri de şey yazıyor. Ay 8 sene önce atmış o tweetleri. Ay ben 8 sene önce de böyle konuşmuyordum ki.
Hayatım o şeyle alakalı yani. Nasıl bir insan olduğunla alakalı cümleler olduğu için biz orada şey yaptık. Yoksa tabii ki de zamanla göre değerlendiririz.
Evet.
Ama onun zamanla bir ilgisi yok ki yazdığı şeyleri. Karakteriyle ilgisi var.
Burada olan Hadise çiçeğimi oldu demek istiyorum.
Yok hiçbir şey olmadı. Güzelim benim. Gayet de güçlü, başarılı bir sanatçı olarak sahneye çıkıyor.
Hayır.
Peki ben size olan bir şey söyleyeyim. Sıfır tolerans bir numaraya çıktı.
Bitti.
Sıfır tolerans, hadi git durma.
Hadi git durma. Şarkılar da yani gerçekten cuk oturuyor her şarkı.
Aynen.
Hangisi aklıma gelse cuk oturuyor yani.
Yüzük attı.
Çok iyi hareketler.
İyi yaptı. İyi yaptı. Başının gözünün sadakası olsun.
Yüzük de 3,5 milyon TL'ymiş.
Başının gözünün sadakası olsun inşallah.
Geri istiyormuş yüzüğü. Allah belamı versin, ben ne yapardım? Hemen yüzüğü okuturdum. 3 milyonla gider kendime bir daire yapardım üstüme.
Sonra da istediğini geç öğrenmişsin gibi.
Bodrum'dan.
Aa, sattım ben onu.
Aa! Aa!
Letgo'ya koydum, bir günde gitti.
Bir de verilen hediye geri alınır mı?
<laughs> He.
Sorry.
Bu arada he. Neyse nenem de öldü.
<laughs> Bir dakika, Hadiseyi çok hızlı bitirdik. Ben bu şeye hiç hazır değilim ama.
Tamam hayatım, devam edelim.
Dedik ama her şeyi hallettik değil mi?
Evet.
Söylemediğim bir şey kaldı mı? Onat!
Yani söylemedim.
Ne diyorsun Hadiseye Onat?
Hadisenin işte şeyi lazım abi. O kadar hediye aldı ki. O hediyelerde hepimizin kıçından değerli ki. Ayrılıktan sonra aldığı hediyeler, tazminatlar vesaire beni şu an şey yapıyor, alakadar ediyor. Onları merak ediyorum. Bu işlerin hepsi tabii evlilik de para için, ayrılık da para için.
Sen işin para boyutu mu?
Başka hiçbir sebebi yok onun.
Okey.
Peki, değişik bir yorum oldu.
<laughs> Şimdi şey diyenler oldu.
Saygı duyuyorum.
Hadise daha önceden çok aşıktı önceki ilişkisinde.
Aha.
Bir önceki
Bir
He.
ilişkisi demeye çalıştım.
önceki.
He.
Onun aşk acısını unutmak için biraz yara bandı diyorlar.
Ama yara bandında evlenmezsin ki. Yara bandına yaranı...
Ama hep şey olmaz mı? Uzun ilişkin olur. Gidersin 2 aylık adamla evlenirsin sonra.
Haşa.
He, o vardır, doğru. Yazık eder kendine. Yanlış bir çözüm yöntemi bu.
Burada stalklamanın gücünü görüyoruz abi. Gerekirse Twitter'da 2008'e kadar ineceksin.
Evet.
Ama her bokunu şey yapmadan o imzayı atmayacaksın.
Doğru. Doğru.
Oluşumcu analar bu Türkiye'nin başına <laughs> gelmiş en ürkütücü şeydir arkadaşlar.
Doğru. Doğru.
Bu segment. Hani annemiz babamız haşa yani seviyoruz, ona bir şey demiyorum. <laughs> Allah seni kahretsin.
Bu arada ister istemez önümüzdeki kaselere bakıyorum. Aslında ki taşmak üzere.
<laughs> Abi kız Terminator gibi yiyor. Ben alışık değilim.
<laughs> Yıllarımı ver. Şu dudaklarım yanmaya başladı. Şu iç kısmında bir yanma oldu. Evet.
Bu ekstra tuzlu falan mı?
Yo, normal aslında bu. Ekstra tuzluyu daha çok severim. Oyuncu değişik artık gibi kaldı.
Biz alışık değiliz ya 15 dakikalık videoya. Özgür 5 dakikada bir ellerini kaldırıyor ama yemin ederim <laughs> ya sanki Onat maça girecekmiş gibi bize hakemlere söylüyor. Ve Aslı'yla böyle bakıyoruz.
İster istemez şey de yapamıyoruz.
Hani şey de mesela 10 de kes orayı, anladın mı? Kurguda hiç düşünmüyor. <laughs> Yine üşendi be Özgür.
Neneme geçeyim mi?
Buyurun.
Geç deneme. Rest in peace Queen.
Şimdi nenem vefat etti ama zaten bir zahmet artık. 96 mıydı?
Oo.
Ben yüzü bekliyordum.
Maşallah. Maşallah diyorum. Hayır bir de 96'da gitti ama aklı fikri yerinde gitti nenem.
Peki şey diyebilir miyiz?
Helal olsun.
Krallar gibi yaşamış.
Abi.
Gerçekten Cem Yılmaz ya. Çocuk.
En son şeyden sonra o <laughs> Arap taklidini hatırlıyor musun Özgür?
Character. <laughs> Fıtrat.
Çok iyi gidiyorsun. Soğuk espride çok Ceyda'yı yakaladın yakalayacaksın yani.
Teşekkürler.
Nenemin cenazesi kadını Allah'a şükür bir gömdüler de kadın ruhu bir rahatladı yani. Kadın ortalarda kaldı 10 gün.
Hı hı.
Nasıl adetler bunlar?
Doğru doğru.
<laughs> Arafta kaldı kadıncağız yukarıda. <laughs> 10 gün ortalarda süründü kadıncağızın naaşı. Tövbe çok şükür gömdüler artık hayatım. Ben de bir rahatlama oldu kadın gömülünce. Tabii kraliçenin de böyle o benim gibi yarasını anne. <laughs> Yarası. Hani kraliçenin cenazesi benim Nilgün nenem gibi olacak hali yok. Tabii biraz şatafat olacak ama bu ne kardeşim kadın.
Ama ülke değiştirip sonra limuzinin arkasına koyup şehri gezdirmek falan.
He. He.
Hayırdır inşallah. Bunlar kutsal şeyler arkadaşlar.
He. Başında nöbet bekleyenler düşüyor, bayılıyor teker teker.
Mesela bizim cenazelerde kötü gidersin yani tipin.
Onlar böyle süslenip falan gidiyor ya abi.
Ama duygu belli etmeyip zaten orada şey klas gözükmen.
Onların şeyi öyle ama.
Çünkü bütün tabloidler seni izliyor yani.
Evet, çok havalılar.
O zaman cenazeye gitmiyorsun, şov yapmaya gidiyorsun o zaman.
Ben
Biraz öyle bence.
evet.
Biraz öyle.
Evet. Bir de sonra şey hep yaptılar ya işte Harry, William ve karıları inip halkı teselli etip falan falan. Şu böyle bir tık şov arkadaşlar.
Ve teselli ederken ne dediler mesela? Evet nenemiz öldü, ne yapalım? Evet hayatım. <laughs> 96 yaşındaydı. Zaten altına yapmaya başlamıştı. Biz size söylemiyorduk. Üzülme, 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 üzülme. Böyle mi söylediler?
Doğru doğru.
Ne yaptılar mesela yani? Çok saçma şeyler bunlar yani, anladın mı?
Daha saçması o Camilla'nın lanet olası kraliçe olması ya.
Allah billahi. Azimle sıçtı.
Çok sinirliyim ya. Metresler kazandı ya.
Kralı ben.
Allah yani bunlar ne kadar yaşar?
Çok sinirliyim ya.
Yeni geldi kral.
Abi bunlar 100'e kadar gidiyor yani. Bir de abi kral da çok itici bir tip.
Yaşar değil mi? Çok itici bir adam ya. Geldiği gibi o milleti fırçaladı falan ya, şu kalemleri çek falan.
Kalemi çek. Al o kalemi ne soktu diye isim geldi ama demedim.
Deme deme kral amına koyayım.
Doğru.
Ülkeler arası, uluslararası probleme sebep.
Tabii ben çünkü şeyim ya, İngiliz elçisiyim ya aslında. <laughs> Benim dediğim ülke şeyini değiştirecek. Politikasına.
Bizim elçinin böyle bir şey dediğini düşünsene. Ya tipini bu geldi ya.
Senin kalemi sokayım. <laughs> Zaten ben bir de politik okudum abi. Sanki bu işi yapacakmışım gibi. Biz mesela <laughs> gitsek her şey suratımızdan okunur yani. Kimi sevmiyoruz, kimi seviyoruz.
Okun tabii. Tabii tabii.
Bunlar var ya.
Şey kral geliyor, biz böyleyiz.
<laughs> Aynen.
Belanı versin. Arkasını döner dönmez beddua.
Meghan'la Kate de hiç belli etmiyor birbirlerinden tiksindiklerini.
Ay o Meghan, okey.
Meghan'cı mısın, Kate'ci misin?
Yeri geldiğinde Kate'çi oluyorum, yeri geldiğinde Meghan'cı.
Kate beni çok geriyor.
Niye?
Bilmiyorum, beni çok geriyor kız. Değişik bir kız o.
Ama işte zaten abi kraliçe mıraliçe olacaksa gelecekte bu hareketleri yapmalı yani. Kadın bu iş için doğmuş gibi biri. Yani kurallar murallar.
Evet, evet. Ben sadece sanırım Meghan'a bir tık daha sempati duyuyorum ama Harry'den dolayı. Harry'i daha çok sevdiğim için.
Harry daha sempatik olduğu için bana da karısı o yüzden öyle geliyor.
Evet. Evet.
Ama Meghan'ın da mesela Meghan'ın cenazede ağlamasına ne diyorsunuz?
Şov.
Git diyorum ben. Aynen öyle abi.
Ama giyimi, kuşamı, yürümesi, en arkada yürümesi.
Ama o mecbur zaten. Dress code gibi düşün. O mecbur onu giyiyorsun.
Ama abi aykırı gittiyseniz yani şu an niye her şey uyuyormuş gibi de yapıyorsunuz yani?
He ulan.
Saygı bence tamamen şu an yani.
Ama kanka doğru söylüyor. Yine de bütün her şeyi bıraktılar. Gittiler başka bir üstüne. Bunları kötüleyen röportajlar bilmem neler. Şimdi siyah döpiyesleri giyeceğim, gideceğim orada ağlayacağım. Lan Meghan, senin de samimiyetine inanmıyorum artık kardeşim. Git Los Angeles'a orada ağla. Tamam mı hayatım? Senin de hayatın yalan. Senin de ruhun senin de hayatın yalan.
Ama bunlar hiçbir zaman... <laughs> Ama bunlar hiçbir zaman neneye bir şey sallamadık.
Bunların ruhu öyle.
Ben Oprah Winfrey'nin şeyini de izledim.
Ya
Hiçbir zaman neneye sallamıyorlar. Bir William'a bir de Charles'a sallıyorlar.
neneye sallamıyor. Ama sonuçta o Kraliyet olayını reddetmek demek, kraliçeyi reddetmek demek.
Evet ama aslında kraliyetin arkasında yöneten şirket, firm diyorlar ona. Şirketi eleştiriyorlar yani. Diyorlar ki hani zaten nenenin bir suçu yok, nenenin suçu günahı yok. Arkada para kazanmak için olan akbabalar sorun diyorlar.
Nene de onu görsün o zaman kardeşim. Churchill'dan beri kraliçe yani. Hiç mi çözememiş bu işleri? Bırak Allah aşkına ya.
Ben galiba Meghan'a bir tık sempati duyuyorum. Senin kadar şey değilim.
Ama Meghan'ın şu konuda çok üzülmüştüm. Hamile kaldığında dedikodular dönmüş ya, işte bebek siyahi olursa ne yapacak?
O iğrenç bir şey.
Allah belanı vermesin.
İğrenç.
Bunlarda bu mavi kan muhabbeti var ya, biliyor musunuz onu?
Biliyorum ama benim şu an üstüne durmadığım şey Camilla'nın kraliçe olması ya.
Abi Camilla'ya kraliçelik yani bazı bakış açıları da şöyle söylüyorlar bu arada.
Sıçtığımın metresi.
Özgür harımı aldım, kusura bakma kardeşim, başlarından atarsın.
15.
15'ini.
<laughs> Hayır böyle yapamayız aslında, kurgu çok zor olacak.
At at at, başlarda Hadiseye şey yaptığımda birazcık kısarsın. Ne yapayım abi? Hadise yanındayız hayatım. Şimdi <laughs> bu konu önemli. Şimdi yapılan anlatıyorum. Şimdi şöyle bir bakış açısı okudum ben. Bu bana mantıklı geldi hayatım. Bir saniye. Diyorlar ki Charles bunu yönetemedi. Ve işte bir dakika oğlum ağlama. Charles işte zamanında doğru düzgün istediği kadınla dik durup evlenebilseydi zaten bu Diana'cığımızı üzmezdi. Diana hayatına girmezdi.
Tabii.
Nasıl şimdi Harry gerekirse feragat etti gitti sevdiği kadınla beraber oldu. Gerekirse bu da aynı boku yiyecekti diyor insanlar. Öyle yapınca Camilla da şey gibi oluyor yani, aşkına sadık bir kadın gibi oluyor.
Hayır kardeşim, öyle olmamış.
Değil mi?
Hazır mısın? Dedikodu time.
Camilla'nın bokları geliyor.
Charles Camilla'ya aşkını şey yapmış.
He?
Camilla demiş ki ben daha önce evlendiğim ve bakir olmadığım için biz olmayız demiş.
He? He?
Sonra nene de hiç istemiyormuş zaten bunların olması. Charles'ı almış, deniz ötesi bir askeri şeye göndermiş. Camilla o sırada gitmiş başkasıyla evlenmiş. Charles bir dönmüş, karı evlenmiş.
He.
Charles'ı da evlendirmişler.
Bu niye kol düğmesi veriyorsun adam evlenirken o zaman?
Aynen, sen niye düğünde beyaz giyiyorsun? Yosma!
Bütün kocalar senin mi olsun? He? He zaten evlisin.
Ve evlendikten sonra da mektuplaşmaya devam ediyorlar. Olan benim zavallı Diana'ma oluyor.
Canım benim, canım benim.
Bir de Diana arıyor, diyor ki ben evlenmek istemiyorum. Diana diyor. Düğün günü izin vermiyorlar.
Dayanamamış.
O
Ay.
Abi bir tane Özgür'ün ensesine vursalar bunu hak etti çünkü. Bir Özgür'ün ensesine vurur musun?
Dayanamamış değil mi? Bak sese bak şimdi.
<laughs> nasıl bir video ya? Yani olan yine bizim dayanacağımız oldu.
Evet, kalplerin kraliçesi aşkım.
Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Neneler gelir geçer, kalplerde kraliçeler kalır.
Harry in, William out, Charles out, kraliçe in, Kate ortada.
Kız William şeyler de basılmış ya.
Kız William aldatmış ya.
Eski striptiz kulüplerinde basılmış.
Ay bunlar da namusluyuz diye geziyor he.
Ya bunlar çok, o Kate de var ya 100 kere aldatıldı da işte bozmuyor, kraliçe olacak ya.
İşte o yüzden de bana sinir bozucu geliyor yani. O da ayrı yosma.
Hırslı hırslı, çok hırslı. Çok hırslı karı Kate.
Doğru.
Çok hırslı bir kadın yani. Her şeyi içine atıyor. 4 tane de çocuğu yaptı. Biri olmazsa biri kral olur, kraliçe olur diyor. Karının modu bu hayatım.
True.
Full fight. Survivor gibi kadın yani. Umrunda. Kurallar ne? Uyayım.
Bilmem ne. Hatta o soylu ailelerden gelmiyormuş yani, böyle normal ne bileyim yani orta sınıftan geliyormuş ya.
Hı hı.
İşte ona uyması gereken ekstra kurallar varmış. Aile içindeyken bile işte biri ona adıyla seslenemiyor, o seslenemiyor muymuş neymiş.
Hı hı. İyi.
Onların hepsine uyuyormuş. Hiç gurur yapmıyor yani kadın, anladın mı? Çünkü kadının kafada şu var. Şimdi bunlara dayanacağım, sonra hepsini. Kadında bu var.
Ama bu da anasından gelme.
He.
Anası Kate'in geleceğini görüp para biriktirip Kate'i bu royallerin gittiği okula göndermiş.
Allah'ını seviyorsan.
Aynen. Ve William'la evlenmeden önce bir ayrılıp bir barışırken anası demiş ki seni yut her şeyi, sen kraliçe olacaksın demiş.
He. Güzel, güzel.
Ondan sonra bunlar yani ailece kırs küpü. Neyse William da ettiğiniz kelleşerek buldu. Yemin ederim o yakışıklı 90'ların seksisi William oldu şimdi babası gibi kabak kafalı.
He. Evet. Evet, emekli maaşını almaya gidiyor gibi görünüyor.
Aynen, hak ettiğini sen de buldun.
Evet, evet. Hepiniz beter olun.
Olan neneme oldu, bir de Diana'ma oldu.
Bir de milletin üstünden kazandıkları paralarla saçma sapan orta çağ adetlerini devam ettiren örümcek kafalı insanlar bunlar arkadaşlar.
Doğru. Biz de izliyoruz ama yani komik.
Biri şey yazmış.
Kurallar falan komik.
Ha, muhabbet olsun diye. Bir şey yazmış Twitter, çok komiğime gitti. Sabah 6'da işte minibüse binip metrobüsle işe gidiyorsun. Kraliçenin ölümüne mi üzülüyorsun gerçekten diye.
Aynen öyle.
Gerçekten arkadaşlar biz onlara üzülecek beyazlardan değiliz. Onu bilin yani. Yani hayatım.
Şey videosunu gördünüz mü?
He?
Queen öldü.
Hayır.
Beyoncé.
Ha, gördüm.
Ay abi.
Şu.
İnanılmaz.
Çok iyi. Çok iyi.
Neyse, Hadise'yle Diana Kalp. Hadise'nin kocasının ismini bile vermeyeceğiz. Çünkü burada kocasının ismini zikretmemizi bile hak etmiyor. O ve Charles ve Camilla out. Bu da böyle bir bölümdü.
Doğru.
Birkaç dakika oldu.
20.
Çok iyi.
Çok iyi.
Hadi kapatalım. Aynen.
Konuşmamızı istediğiniz bir dedikodu varsa yazarsınız. Abone olmayı unutmayın. Biz gelince haberi gelsin. Salıları evinize haberi gelsin. Tamam da.
Hadi gidelim.
Oo!
Yarasın.
Ah, tuzlu tuzlu.
Yarasın.
Ah.
Her bölüm bu kıza soda daya.
<laughs>
Geğirdiniz, küfrettiniz, dedikodu yaptınız ve bölümü bitirdiniz.
İnanılmaz. Ve bunların sadece 20 dakikada oldu.
Evet.
Okey.
Ve bu daha fazla tutacak şu an.
Aslı kendini durdur. Kendini durdur.
Aslı.
Bitti bölüm bitti. Kızım durdur kendini. Durdur kendini.
Tamam. İyiyim, iyiyim.
Hadi gidelim.
Stop it.
Stop it. Bunu da streçleyelim, yazık bozulmasın. Yarın yeriz.